Gıdanın peşinde 25 yıl koştum. Sağlıklı yaşam için temiz bir çevre, ruh sağlığı, düzenli uyku, hareketli yaşam gerekliydi ama bunlardan en önemlisi sağlıklı beslenmeydi. Sağlıklı beslenme için de sağlıklı gıda gerekiyordu. Bunun için de tıbbiyede yeterli verilmeyen bunları araştırmaya koyuldum. Ne yaptınız derseniz sizlere şöyle sıralayayım. Önce masa başında araştırmalarımı yaptım. Ülkeler neler yapıyor? Organik nedir? Doğal nedir? Geleneksel nedir? Konvansiyonel tarım nedir? Geleneksel beslenme nedir? Bunları araştırdım. Daha sonra yollara döküldüm. Anadolu'yu Kaçkarlardan Toroslara, Torosların zirveliklerine kadar, Kaçkarların zirveliklerine kadar, Edirne'den Erzincan, Erzurumlara, Hataylara kadar ovaları, yaylaları, her yeri karış karış gezdim. Bu gezmelerimde insanlar sandı ki ben turist gibi geziyorum, buralarda zevki sefa sürüyorum. Evet, zevk sürdüm, gerçekten sefa sürdüm. Neden? Yeni bir tohumu bulduğumda dünyalar benim oldu. Siyez tohumunu Kastamonu'da ortaya çıkaran ilk kişilerden biri benim. O dönemlerde köylülerden bir avuç bulmak için taşlı topraklı onu pilav yapmak için karlı kış günlerinde bile neler çektiğimizi biliyorum. Ve tüm ailemi peşime aldım. Tüm aile entegre olduk. Bu yolda kendimizi adadık. Hiçbir şeyden yılmadık. Çevre değişikliğinden, iklim değişiklikten, ekonomik problemlerden ve ülkemizin en değerli, ekosistemi en iyi olan Datça'yı bulup orada zeytinlik, bademlik, şifalı otlarımızı, Kandıra'da sebze çiftliğimizi ve başka yerlerde de bir takım üretim yerleri kurmaya çalıştık. Sadece bunu mu yaptık? Anadolu'nun dağlarında, ovalarında 80'e yakın üreticilere bilgi aktarımı, üretimlerinin değerlendirilmesi yolunda da bilgiler verdim. Televizyon programlarım, workshop programlarım, Organik Kanyon'daki eğitimlerim ve sağlık danışmanı olaraktan bugün de Datça Murat Çiftliği'ne hizmet vermekteyim. Tüm ailemin kendisini adamış olmasından da mutluluk duyuyorum. Sadece ülkemde mi? Berlin'e, Kuzey Avrupa ülkelerine gittiğimde o insanlar neler yaptığını, Hollanda'da neler yaptığını, Çin'de neler yapıldığını ve neler yapacaklarımızı planladık. Ve bugün arkamızda kocaman bir ordu oluştu. Sizlerle birlikte olduk. Ben zaman zaman yörüklerde, kıl çadırlarda yattım. Arazilerde kaldım. Ama bugün şükürler olsun inandığım bir yoldan hiç taviz vermedim.
Yerli tohumlarımıza, çevremize, geleneksel beslenmemize sahip çıkmamız gerekiyor. Peki neler yapacağız? Bundan sonraki videolarda bizi izlemeye devam ediniz. Soru ve önerilerinizi yorumlara bırakabilirsiniz. Abone olmayı lütfen unutmayınız.